Bulut Görkem TV'den herkese selamlar arkadaşlar. PUBG Mobile Lite'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Böyle güzel bir yere inelim. Koş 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 koş. Şuraya doğru gidelim bakalım. Şurada bir yer var. Silah falan bulmamız lazım bir an önce ya. Devam et, devam et, devam et. Aa, kontrolleri normal PUBG'den. Oo, biri vuruyor. Biri vuruyor abi. Silahları al, çok güzel. Mermi bulduk, silah bulduk. Nerede bu ya? Şu kapıyı aç bakalım. Aha, gördüm. Aa, ayak sesi geliyor. Biri geliyor galiba bize. Abi kontroller çok zor. Of, hadi karşımızda bu. Çok güzel be. İşte budur. Aha, şurada sürünüyor. Abi bir kişi daha var orada. Vur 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 vur. Bir şunu vuralım ya. Hadi vur. Çok güzel be. Bir kişi daha indirdik. Bunu da indir. Evet be. İkili aldık. Güzel başladık. Aşağı in, aşağı in. Haritaya bakalım. Çemberin içindeyiz şu anda. Güzel. Bir ateş açıyor. Hayda. Hah, burada. Vur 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 vur. Çok güzel. Çok güzel. Üçüncü kill. Koş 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 koş. Bundan lootlayalım. Bundan devam edelim. Kırmızı bir sis var orada. Burada bizim arkadaşlarımız var. Aslında bunlarla beraber gitmek lazım ya ama bizden biraz uzaklar ya. Ha, şurada biri var galiba. Ha, ateş açıyor. Vur vur vur. Çok güzel, çok güzel. İndirdik. Hadi alırız onu. Sürünüyor abi ya. Sürünüyor. Ha, hadi adam kaçacak. Vur vur vur. İnmedi daha, bak devam ediyor ya. Hadi indirmemiz lazım şunu. Hadi, çok güzel be. Lootlayalım. Çatışma var. Bizim bir arkadaşı indirecekler galiba. Bayağı canı azaldı. Evet, öldü. Bir kişi kaldık. Öldü. Maalesef öldü. Aha, burada. Vur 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 vur. Abi hareket edemiyorum ki. Bak ya. Of. Maalesef. Hadi sen indirirsin onu. Çok güzel. İndirdi onu. Ha, burada biri daha varmış. Bir kişi daha aldık. Burada biri daha var. Hadi. Hayda. Hadi. Çok güzel, hadi. İki tane isabet ettirdik. Yalnız o da bize sıkıyor. Çok güzel. Birini daha aldı. İyi gidiyoruz. Oyun zevkli ama kontrolleri biraz zor. İlk maçtan birinci olursak çok güzel olacak ya. Aa, yere eğildi. Birini mi gördü acaba orada? Gizlenerek gidelim ya. Çok güzel, birini daha aldık. Aha, şurada biri var galiba. Bir daha indirdi. Bir yerde biri var. Hadi. Çok güzel. Vurduk ama geri tepmesi çok silahın ya. Aa, biri sıkıyor bize. Arkada galiba. Nerede bu? Sağdan da bir şey gözükmüyor ki. Oha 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 oha. Nasıl vuruyor? İlk yardımı kullanalım. Şimdi anlam. Aha, burada biri var. Hadi, çok güzel be. İndirdik. Son 4 kişi kaldı. Abi de birinci oluyormuşuz var ya ilk oyunda. Çok iyi olur. Lan yine biri sıkıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Vallahi arkadaşımız bayağı proymuş ha. Onun sayesinde buralara kadar geldik diyebiliriz. Devam et şuradan, devam et. Camdan girelim bakalım, biz de onu takip edelim. Şeyler falan buluruz belki. Ha, yukarı katta galiba. Yukarı katta biri var. Çabuk çık çık çık. Oğlum çıkamıyorum ki. Of.
Enemy down.
Neyse kazandık. Çok iyi be. İlk maçta birincilik geldi be, süper. PUBG Mobile Lite'in ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.